Bak ne buldum. Bak ne yazıyor burada. Görüyor musun? Okuyayım mı? Tamam. Güneş Serenceli. Kız bebek. Anne adı Sevinç Serenceli. Baba adı Hasan Soydaşlı diyor. Ya sen nasıl bir insansın? Sakın bana kızım deme. Neyi anlatacaksın bana? Ha? Neyi anlatacaksın bana? Ya her şey yalanmış. Bütün anılarım, çocukluğum, her şeyimi aldın benden. Babam, babam değilmiş babam. Ona da mı yalan söyledin?